Türkiye'de korona tedavisinde bir ilke imza atmaya hazırlanıyor. Covid-19 hastası olup iyileşenlerden alınacak plazmalar hastalara nakil edilerek tedavide kullanılacak.
Bu pandemiyi durdurmak için her türlü çareler deneniyor.
Koronavirüs hastalarını tedavi etmek için uzmanlardan umut verici açıklamalar geldi. Türk hekimleri katil virüsün neden olduğu hastalığı tedavi etmede bir ilke imza atmaya hazırlanıyor.
Riskli gruptaki hastalar ve tedavi olmuş hastaların arkasından onlardan elde ettiğimiz plazma serumlarla yoğunlaştırılarak antikorları alıp yoğun bakımdaki korona hastalara vererek tedavi alternatifi üzerinde çalışıyoruz. Bu konuda büyük aşamalar kaydettik.
Umut verici bu açıklama Gaziantep Üniversitesi'nden geldi. Rektör Profesör Doktor Ali Gür kameralar karşısına geçti. Tedaviyle bilgi verdi. Korona tedavisinde iyileşen hastaların plazmaları kullanılacak.
Hasta iyileşti, koronalı hasta ve iyileştikten sonra 15 gün geçecek. Bu 15 gün geçtikten sonra hastanın kanını alacağız. Özel aletlerimizle 600 mililitre kadar kan alındıktan sonra bunun hasta olan kişiye, yoğun bakımdaki hastaya verirken arada hastadan aldığımız kanın içerisinde de viral patojenlerin, bakterilerin, parazitlerin ve zararlı elemanların olmaması gerekiyor. Burada asıl mesele bu.
Tüm bu işlemler plazma nakil sistemiyle olacak.
Böylece sizin almış olduğunuz antikorlar güvenli bir şekilde koronalı yoğun bakımdaki hastaya vererek onun tedavisini yapıyorsunuz. Bunu ilk defa biz bu sistemi Türkiye'ye getiriyoruz.
Profesör Doktor Ali Gür vatandaşlara bir de çağrıda bulundu.
Halkımıza da çağrı yapıyoruz. Korona hastası olup da tedavisi bitmiş olan ve iyileşmiş olan donörlere ihtiyacımız olacak bizim. Çünkü o hastalarımız bize kanlarını bağış yapacaklar ki kendilerinden sonra büyük bir umutla tedaviyi bekleyen koronalı yoğun bakım hastalarına biz fayda verebilelim.
Bu tedavi sistemi Japonya ve Amerika'da başarılı bir şekilde denendi. Şimdi gözler Türk doktorlarına çevrilmiş durumda. Herkes Gaziantep'ten gelecek müjdeli haberi